HİKAYENİN bir diğer yanı da 444 gün rehin tutulan Amerikalılar. Onlardan biri de dönemin basın ataşesi Barry Rosen'dı. Ona göre tüm yaşananlar hafızalardan asla silinmeyecek bir ızdıraptan başka bir şey değildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Tahran Büyükelçiliği basılıp çalışanların rehin alınmasının üzerinden çok az bir süre geçmişti. İranlı öğrenciler Amerika'yı aşağılamak için rehineleri gözleri bağlı bir şekilde kameraların karşısına çıkardı. Onlardan biri de elçilik basın ateşesi Barry Rosen'di.
I was one of the first people to be taken. They jumped over the embassy walls, marched into my office, broke down the door, a gun to my head.
Rehin alınan ilk kişilerden biri oldum. Büyükelçilik duvarını aşıp ofisime kadar geldiler. Kapıyı kırıp içeri girdiler. Kafama silah dayadılar. O an vurulup öleceğimi sandım. Tüm bu yaşananlar çok korkunçtu.
The entire experience was a horrendous one.
Sonrasında durum daha da kötüleşti. Gözleri bağlı olarak bir odada tutulan ancak birbirleriyle konuşmalarına izin verilmeyen rehineler ara sıra infaz şakalarının da kurbanı oldu.
It was pure misery. There were times when there were mock executions.
İnfaz şakaları tam bir ızdıraptı.
I tell you, 2, 3 in the morning, the guards would dress up in some uniform with a black hat
Gece yarısı 2-3'te üniformalı kişiler hücrelerimize geliyor, her yeri dağıtıyorlardı. Bizi tehdit edip kafalarımıza silah dayıyorlardı. Sonra tetiğe basıyorlardı. Kurşun yoktu tabii ama o an bilmiyorduk bunu.
and open up our cells.
Rosen'in 1980'in yılbaşı gecesi İran televizyonunda mesajı yayınlandı. Annesi gördükleri karşısında dehşete düştü. Dönemin Amerikan Başkanı Carter'a bir şeyler yapması için yalvaran sesi radyo kayıtlarına yansıdı.
I didn't recognize my son. His arms are like sticks. He could barely pick them up. And something happened to his eyes, his face. He's so worn out and so tortured looking. And so thin. <laughs> President Carter, my husband is gone, but I want my son back. Barry is fading away. Please help me.
Ancak Carter'ın askeri operasyon girişimi de başarılı olmadı. Rosen ve diğerlerinin serbest kalması için başka bir yılbaşının daha geçmesi gerekiyordu.
We're going home.
20 Ocak 1981'de geldiler.
I didn't believe a word they said.
Eve gideceğimizi söylediler.
They put us on the buses,
Söylediklerinin bir kelimesine bile dahi inanmadım.
blindfolded us, drove for about an hour.
Gözlerimiz bağlı olarak otobüse bindirildik. Bir saat yol gittikten sonra gözlerimiz açıldı ve uçağa alındık.
Then they stopped. They told us to stand up
Bu arada bilinçli olarak bize tükürüp bağırdılar.
of us, walk down the staircase from the bus.
Ancak korkumuz uçağın İran'dan çıkıp Türk hava sahasına varıp varamayacağıydı.
Our blindfolds were ripped off.
O ana kadar çok korkuyorduk. Tüm bunlar asla silinemeyecek bir ızdırabı yaşamaktan ibaretti.
Then we walked that cannot be dispensed.
Barry Rosen her ne kadar İran'a karşı dava açsa da o dönem imzalanan anlaşma yüzünden Amerikan mahkemelerinden istediği cevabı alamadı. Ancak o kendi iç huzuru için sorumluların bedel ödemesi gerektiğini düşünüyor.